Arkadaşlar biz şu an geldik. Ee, gördüğünüz gibi oturuyoruz. Ee, şimdi geçeceğiz ve e, ev turu çok istediğiniz için biz ev turu çekmeyi planladık. Ee, şimdi o zaman hemen geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar burada gördüğünüz üzere şöyle valizlerimizi koyalım. Biz inceledik hemen. Dedik valizler de buradaydı hazır. Ee, burada oturacak böyle e, keyif yapabilecek bir yeriniz var. Çok güzel. Deniz de tam size ait arkadaşlar. Her şeyi, her istediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonrasında hemen valizimiz açılmış. Evet, geçelim. Burada bu şekilde koltuk var. Çok güzel, böyle rahat burada e, yapabilirsiniz. Buraya da küçük bir hediyelik bırakmışlar. E, kolonya, e, koku spreyi ve e, böyle jelibonlar, şekerler var. Çok güzel. Şöyle sarmaşık e, şeyler var. Daha sonra çiçeklerimiz. Şöyle yerini değiştirebiliyorsunuz. Ben çok beğendim ahşap. Devam edelim. Burada keyif yapabileceğiniz, oturabileceğiniz, oturup da yemeğinizi yiyebileceğiniz bir koltuk var. Böyle yeterli bir şekilde de e, televizyon var. Orta sehpası, ben çok beğendim burayı da. En güzel yer bence mutfağını. Yani en güzel yerlerden birisi mutfak. Bu şekilde e, sandalyeler var. E, Amerikan mutfak gibi böyle eşyalarını tüm karşılayabileceğiniz eşyalarınızı koymuş. Burası boş. Kendiniz marketten alıyorsunuz arkadaşlar. Sarmaşık böyle bir şey ve ahşap dediğim gibi yine bir e, lamba koymuşlar. Burayı da beğendim. Burası mükemmel yani. Burası benim e, benim yatağım. Burası da arkadaşımın yatağı. E, çok rahat böyle gömülebileceğiniz bir e, yatak. E, burada böyle dolap ve komodinler var. E, oturabileceğiniz yine dediğim gibi bir masa ve e, armut koltuk var. Burayı da çok beğendim ben. Yani burası da mükemmel arkadaşlar. Bu şekilde bir e, küvet yapmışlar. Ben bayıldım. Daha sonrasında burada bakım eşyalar falan var. Yani bir nevi otel gibi ama çok güzel. Fiyatı da çok uygun. Burayı istiyorsanız arkadaşlar satın bile alabiliyorsunuz. Satın alır, alırsanız da fiyatı biliyorsunuz artıyor. Ee, yani çok beğendim ben burayı. Satın bile al almayı düşünüyorum. Takas falan da yapılabilir evlerle. Burası böyle çok güzel sarmaşık çiçeklerle oluşabilen e, ve işte aynalı bir e, klozet falan var. Ben burayı da çok beğendim. Şimdi gelelim arkadaşlar valizlerimizi boşaltmaya. Hızlıca bir valiz e, boşaltacağız. Çünkü bayağı işimiz var valizlerle. E, sizlerle birlikte hemen bir boşaltalım. Arka plana da zaten şarkı eklerim. Hadi bakalım o zaman boşaltmaya başlayalım. Burası benim bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ise hemen bir şeyler e, alışverişe falan çıkacağız. Şöyle hemen göstereyim, zaten yiyebileceğimiz bir şey yok. Burada her şey kendiniz alacaksınız. O zaman hemen hazırlanalım değil mi? Şöyle. Geldik, bu arada çok terledik. Üstümüzü başımızı hemen değiştirelim. İlk önce ben ne giyeceğimi göstereyim sizlere. Biliyorsunuz tatilde ne giyilir? Şöyle kısa kollu bir şeyler. Ee, ben de bunu giyeyim. O zaman e, gözlükleri de takalım. Ee, ve e, bir şeyler, e, cüzdanımız nerede? Hazırlanalım ve o zaman hemen geçelim. Ben bunu giyeyim. Ben de bunu. Şöyle. Şöyle küçük bir makyaj da yapacağım. Losyonumuzu şöyle yapalım. Çünkü burası aşırı sıcak arkadaşlar. Şöyle küçük bir elimize yüzümüze krem. Okey, kredi kartı. Yarın da arkadaşımdan harcayacağız. Şöyle yanağıma küçük bir şey. Bu kadar. Evet, o zaman arkadaşlar hemen çıkalım. E, telefonlarımızı da alalım e, ve yola koyulalım. Dediğim gibi bir şeyler alalım. Canlarım, biz geldik. Arkadaşım çekmeye devam ediyor. Ha, canım sen telefonu tut. Şimdi buradan bir şeyler alacağız. Dediğim gibi dışarıda yemek yiyeceğimiz için işte atıştırmalık bir şeyler almayı planlıyoruz sizlerle. Ee, bakalım. İlk önce burada bakar mısınız? Buyurun, hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk. Ee, bir tane poşet alabilir miyiz? Tabii ki. Yardımcı olmamı ister misiniz? Yok, teşekkür ederiz. Arkadaşlar burada e, şey alacağız. Biraz meyve alalım böyle. Üzüm mesela. Daha sonrasında şöyle elmalardan alalım. Muz almamıza gerek yok. Ee, bakalım karpuz falan var mı? Yokmuş. Şöyle e, sadece kahvaltılık yaparız diye düşündüm. Patates, domates ve iki tane de salatalık aldık mı? Bu kadar. Şimdi içeri geçelim. Arkadaşlar. Geliyorum, bekleyin beni. Evet. Ee, ilk öncelik buradan hazır lavaşlar alırız. Dürüm yaparız akşama. Çünkü akşama şeye gitmeyi planlamıyoruz. Ee, sığmayacak da. Akşama yemekte, yemeğe gideriz herhalde. Sonra e, kahvaltılık böyle ekmek arası yapalım. İki tane alayım. Bir tane daha poşet. Ee, cips alalım. Yeriz. Bir tanecik yeterli. Ee, ve bir tane de içecek alırız. Kahvaltılık arkadaşlar iki tane peynir alayım.
İki tane de yumurta alalım. Evet, bu şekilde biz kahvaltılıklarımızı aldık. Ee, şimdi ise bunları ödeyelim. Evladım e, hemen ödeyeyim. üç yüz seksen iki lira. Şöyle amcacığım buyurun. Tamamdır. Hadi arkadaşlar o zaman hemen e, gidelim. Bu arada o akşama nerede yiyeceğimize de karar verelim. Canlarım biz geldik hemen eve. E, tripodu şuraya sabitleyeceğiz ve hemen e, bunları yerleştireceğiz aldıklarımızı. Sizlere de tek tek sayayım. E, iki adet salatalık aldık şu şekilde. Bir adet ekmek. iki adet domates. Salatalık da koyayım. iki adet patates. iki adet elma. Üzüm. Poşetimiz bu kadar. iki adet yumurta. Peynirler. Ekmek. Bu poşetimiz de bu kadar. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Ee, hemen hazırlanacağız ve akşama yemeğe gideceğiz biliyorsunuz. Şimdi hazırlanıp havuza keyif çatacağız. Biliyorsunuz gelene kadar çok terledik zaten. Şöyle e, ben bunu giyeceğim. E, arkadaşım da bunu veririm. O da onu giyer. O zaman hemen giyinelim. Evet biz dayanamadık, hemen suya atladık. Çok güzel su bu arada. Ee, yani bayıldık. Ee, biraz birkaç saat yüzeceğiz. Zaten akşam olunca da hemen duşa girip şey yapacağız. Ee, yemeğe gideceğiz. Oho çok eğlenceli. Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Şu an ben e, giyindim. Arkadaşım da banyoda. E, o şunu giyecek, hemen göstereyim sizlere. Bunu giyecek. Sonra biz hemen e, gideceğiz. E, havuzda yüzdük. E, göstereyim şöyle sizlere. Dışarısı da akşam oldu. Yemek saati geldi. Su çok güzeldi gündüz. Şimdi de yüzebiliriz aslında. Öyle bir e, şeyimiz var, şansımız var ama e, gece de yüzebiliriz, bilmiyorum. Şimdi arkadaşım hemen yıkansın. E, ben de hazırım zaten. Üstünü giyinsin, çıkacağız. Canlarım ben hazırlandım. Şimdi e, makyaj yapacağım. Küçük bir şekilde e, kararmış mıyız şöyle? Çok kararmadık çünkü e, buranın e, güneşi yanıcı değil çok fazla. Şimdi elimize yüzümüze krem süreceğim. Çünkü biliyorsunuz ki e, şey yandık. Yani cildimize e, biraz olsun soyuldu. O yüzden bu şekilde elimle değil e, kendi fırçamla yapıyorum. Ben sürmeyeceğim arkadaşlar. Ben yanmadım. Berfin daha çok kaldı. Şimdi arkadaşlar e, yemeği alacağız. Arkadaşım alacak. Şöyle losyonunu da süreyim. O yüzden cüzdan. Evet şimdi biz o zaman hemen gidelim arkadaşlar. Ee, orada görüşürüz. Biz geldik. Arkadaşlar şu an e, merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. E, nereye? E, şuraya geçin. Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar sonunda böyle güzel bir yer bulduk. Bence çok güzel. E, çok da kalabalık değil arkadaşlar. Evimize de ayrıca yakın. E, ne isterseniz hemen menüyü getiriyorum. Buyurun. Buyurun. Arkadaşlar sizce ne yiyelim? Buraya gelip de balık yememek olmaz. O yüzden e, balıklı böyle kızartma gibi bir şey e, alacağız. Tamamdır. Siz ne istersiniz? E, ben de aynısı. Buyurun, geldiler. Oo, ne çabuk geldi. Evet biraz çabuk geldi. Şöyle ortaya şuraya koyayım. Menülerinizi alayım.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Ay kanka çok güzel gözüküyor. Evet, tadına bakacağım kanka şimdi. İki tane tabak kalmış ama burada. Bakar mısınız, bu tabak e, boş ama. Aa, pardon, çok özür dilerim. Sizinkini de alayım. Tamam. İçecek olarak ne istersiniz acaba? Ee, biz ne isteriz? Kanka ne alalım? Ne çeşitler vardır? Ee, gazoz, soda, içki, rakı falan var. Yok, biz onlardan almayalım. Ee, normal beğendiğiniz bir şey varsa onu alalım. Tamamdır, hemen getiriyorum. Usta. Efendim. Ee, şey var mı? Gazoz. Tamam. Bunun tadı çok güzel zaten. Bardaklar da orada var. Tamamdır. Şöyle hemen ben şu çiçeği alayım masadan. Bunun tadı gerçekten çok güzel. Ee, yediğinizde de içtiğinizde de çok memnun kalacaksınız. Şöyle size de doldurayım. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mıdır? Yok, teşekkür ederiz. Afiyet olsun, rica ederim. Şöyle arkadaşlar hemen tadına bakıyoruz. Ee, beğenirsek size de tavsiye sunacağız. Hmm. Bakayım. Oo, çok güzel. Çok güzel gerçekten. Ben de bakıyorum. Hmm. Böyle çıtır bir tadı var. Benim ağız tadıma gerçekten uydu kanka. Çok güzel. Ben çok beğendim. İçeceğimize bakalım. Hmm, iyi. Bence de arkadaşlar buraya kesinlikle gelin. Antalya'ya geliyorsanız buraya da gelin. Ee, ben çok beğendim. Ee, hesap ne kadar ben ödeyeyim kanka hemen. Şunları da elimizden bırakayım. Şöyle alayım. Hesaba siz mi bakıyorsunuz? Evet, ben bakıyorum. Kaç lira? seksen yedi T L. Şöyle yüz lira bırakayım. Tamamdır. Üstü kalsın. Teşekkürler. Evet canlarım, biz eve geldik. Hava gördüğünüz gibi biraz daha karardı. <clears throat> Sesim kısıldı. <clears throat> Pardon, özür dilerim. Evet, şimdi biz ne yapacağız? Biraz sohbet edeceğiz. Açık havada biraz oturacağız. Daha sonrasında yatacağız. Bu arada pijama getirmeyi unutmuşuz. En büyük eksiğimiz oldu. Yarın alışverişte alırız. Bizim için sorun değil. Yarın bizi dolu dolu bir gün bekliyor. Hem alışverişe çıkacağız hem aquapark'a gideceğiz. Aquapark'ta da arkadaşlar yüzme havuzları var. Veya oraya gitmesek bile sahile gideceğiz. Daha sonrasında e, şey yapacağız. Sabah kendimize kahvaltı hazırlayacağız. Yani bizi dolu dolu güzel bir gün bekliyor. Ertesi gün görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.